Özellikle biz kadınlar adına değerli bir ödül diye düşünüyorum. Gelecek Nesiller İçin Güçlü Kadınlar ödülünü kazanan Logifem kurucusu Tuna Hazar Avcı adına Network Müdürü Meryem Gürel'i sahneye davet ediyoruz efendim alkışlarınızla.
Evet, gelecek nesiller için güçlü kadınlar çok iddialı ve kızlarımızın
Herkese iyi akşamlar. Tuna Hazar Avcı ben. İkinci Kariyer ve Teknoloji Ödülleri Gecesi'nde Gelecek Nesiller İçin Güçlü Kadınlar Ödülü'ne layık görüldük.
ah, şu anda
Bundan dolayı çok gururluyum. Bu gece sizlerle olamayacağım için çok üzgünüm. Dünyanın ilk kadın network'ünün kurucusu olarak bu gece markamız adına ödülü bizi temsilen annem ve marka müdürümüz Meryem Hanım alacaklar. Lojistiğe daha fazla kadın eli değmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Herkese başarılar dilerim.
Evet, Tuna Hazar Avcı'nın <laughs> mesajını yayınladık. Kendisi aramızda yok. Buyurun.
İster misiniz? Şöyle ödülü de vereyim.
Ee, bu güzel Ve başarılı organizasyonda Logifem'i de yer verdiğiniz için. Logifem dünyanın tek network'ü, kadın network'ü olan Logifem adına ve ekibi adına, aynı zamanda güzel kızım adına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sizin gibi güçlü kadınlara bu ülkenin çok ihtiyacı var.
Bir şey söylemek ister misiniz?
İyi ki varsınız. Tebrik ediyoruz.
Tuna Hazar Avcı mesajı verdi ve ben de şunu diyorum. İş ve ekonomi dünyasında daha fazla kadın yönetici lütfen. Teşekkürler.
Doğru söylüyorsunuz. Kadın yönetici, kadın çalışan, kadınlar her iş alanında daha fazla ihtiyacımız var. Bu dünyayı kadınlar kurtaracak, öyle değil mi? Evet, kadınlar arkasından çocuklar.
Tabii, tabii.
Onların yetiştirdiği çocuklar efendim.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz tekrar.
Kocaman alkışlar, teşekkür ediyoruz size.